Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Halka arz hisselerini takip etmeye devam ediyoruz. Tavandaki ve tabandaki alım satım emirlerini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Biliyorsunuz dün satış yiyen ebebek'te bugün ne yazık ki bir türlü yeşile geçme durumu olmadı. Taban da olmadı ama eksi 7.84'te kapatmış arkadaşlar. 75 lira 80 kuruş. Gıpta tavan oldu, Tarkim tavan oldu, tavan oldu. Bakın Enerji tavan oldu. Baydöner tavan oldu, Tatlıpınar tavan oldu, Ofisiyem tavan oldu, İzdemir Enerji tavan oldu. Ne yazık ki geldiğimiz noktada ebebek yeşillenemedi bir türlü arkadaşlar. Ebebek 7. işlem gününde eksi 7.84 kapatmış. Tarkim 4. işlem gününde 4. tavanını tavanda 10 milyon lot alış emriyle kapatmış arkadaşlar. Gayet güzel. Gıpta ikinci işlem günü ikinci tavanını tavanda 46 milyon lot alış emriyle kapatmış arkadaşlar. Halka arz furyası Tarkim ve Gıpta için devam ederken ebebek için ne yazık ki sonlanmış görünüyor. Bakalım pazartesi her şey biraz daha farklı olabilir. Bilmiyoruz. Göreceğiz arkadaşlar. Geldiğimiz noktada bugün 3 yeni halka arzın talep toplaması son bulmuştu. Aslında sayılı dakikalar çabuk geçer. Birazdan sanıyoruz Adra GYO'nun halka arz dağıtım sonuçları açıklanır arkadaşlar. Belki de bir canlı yayınla size bağlanırız. Ama dediğimiz gibi tavan serisi ebebek için bitmiş görülüyor. Tarkim devam ediyor. Gıpta devam ediyor arkadaşlar. Tavanda milyonlarca lot alış emirleri var. Ebebek'te ne yazık ki bu durum son bulmuş görünüyor. Aman ha, ebebek mağazalarına gidip de vay efendim siz niye tavanı bozdunuz falan demeyin arkadaşlar. Uzun vadeciyseniz sabırlı olun, bekleyin. Ha yok, kısa vadeciyseniz keşke satsaydık dün falan diyorsanız yani bugün de satmış olabilirdiniz yani. Çok çok kardan zarar etmiş olurdunuz. Tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Biz buradayız.